Oo, yine bir sabah başladı.
Oo.
Hadi gelin.
Of, çok uykum var ya. Ben uyumak istiyorum.
Aa, o zaman lavaboya git. Yüzü, yüzünü yıka, ferahlarsın.
Hmm, of ya.
Ben nerede durayım? Şurada dur. Peki.
Of, elimi yıkamam lazımmış.
Yüzünü de yıkamayı unutma.
Sabah sabah soğuk suyla yüz yıkıyorum. Neden bu sıcak sular yapılmadı?
Sıcak sular var. Sen sadece o musluğu açmamışsın.
Ben ne iş yapacağım burada?
Sen kasacısın.
Kasa nerede?
Kasa, kasa tam burada ya, kör.
Hoppa, atladım. Evet, sen ne yapacaksın?
Ben garsonum. Ben garson. Ya ben çekme. Ben garsonum. Ben garsonluk yapacağım. Ben de aşçıyım.
Hmm.
Mutfaktayım, çalışıyorum. En, en zor iş ba- bana geldi.
Tamam.
Müdüre en zor iş gelir mi hiç? Gelir.
Müdürler en zor işleri yaparlar.
Evet. Evet, çünkü sen müdürsün. Kovarım bak size. Öf, kovdum.
Sen müdürsün. Buranın patronu da var.
Patronu mu? Neredeymiş? Hı?
Hı.
Neredeymiş?
Genel merkezde. Nerede olacak?
Hadi ben bunu alayım.
Şımarık şey.
Ha, ben burada duracaktım.
Ah, müşteriler geliyor. Susun, kavga etmeyi bırakın.
Hadi gel. Ka ee, şey, hadi gel zambak.
Merhaba. Ah, çok güzel bir yermiş burası ama ya.
Ben buraya gelmiştim. Gerçekten süper kekleri var. Çok güzeller.
Öyle mi? Oo, çok güzel. Arkadaşlar da birazdan gelecek. Ay, çok güzel olacak bu doğum günü partisi. Harika olacak. Aa, şu masaları birleştirsek mi acaba? Sığmayız biz buraya.
Sonra zaten iki, iki kişi gelecek zambak.
Tamam, peki.
Doğum gününüz kutlu olsun. Ya bu ikizlerin ikizi aynı şeyde doğdu ya.
Tamam. Aa, ikizler ne zaman gelecek? Çok mutlu olacaklar.
Lay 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 lay. Ay gelmiyor değil mi size?
Aa, pastayı söyleyelim önce. Hemen pastayı getirsinler.
Evet, ne istiyorsunuz?
Bize, bize kocaman bir pasta istiyoruz. İki arkadaşımız var.
Hayır, böyle yapsana böyle.
İki arkadaşımız var. Onlar pasta, e, doğum günleri bugün ve pasta almamız gerekiyor onlara. Bize pasta getirir misiniz? Büyük olsun lütfen.
Aa, dün sipariş etmiştiniz. O pasta mı?
Evet, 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 evet.
Dün sipariş edilen pasta.
Ay.
Aa.
Çok güzel ya. Çok güzel bir yermiş burası.
Aa, mumları unutmuşuz. Mumları hemen verelim.
Hmm. Mumlar. Mumları neden unuttular acaba? Aa, arkadaşlar güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Hmm, pasta lezzetli mi acaba? <laughs> Ay ne zaman gelecek ikizler?
Bilmiyorum.
Of. Biz bir çay mı içsek onları bekleyinceye kadar?
Hayır, çayı görünce çıldırıyorlar. Çayı hiç sevmiyorlar. Doğum günlerinde çay içmeyin.
Tamam peki. Pasta gelmedi ama hala.
Mumlar burada. Mumları takabiliriz. İşte pasta. Mumlar da burada. Aa, mumlar.
Mumları koyalım üstüne.